Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizleri etkileyici bir mat hesabına götürmek istiyorum. Burada Duda muhteşem hesapladı ve on bir hamledeki matı sadece doksan saniyede, bir buçuk dakikada buldu. O kadar etkileyici ki kale fedası var, vezir fedası var, bazı varyantların içinde fil fedası var, piyon fedası var, her şey var. Ve öyle bir riske giriyorsunuz ki bir buçuk dakikada ufak bir hamle hatası yaparsanız, ki sadece on bir hamlede matı değil, içerisindeki dört beş hamlelik matları da hesapladığı için ufak bir hata belki size maça mal olacak. O yüzden buradaki hesap için Duda'ya çok teşekkür ediyoruz. Muhteşem bir şekilde, o da kendine inanamadı bu arada. Belli bir yerden sonra yani sırıtmaya, gülümsemeye başladı ve çok mutlu oldu. Ve ben de canlı yayında gerçekten etkilenmiştim. Oturdum, varyantları bir kez daha bir kez daha baktım ve muhteşem olduğunu söyleyebilirim. Umarım sizler de keyif alırsınız. İşte bu kadar övgüden sonra gelin bakalım, sizler de muhtemelen artık düşünmeye başladınız ve, e, sizler de eğer hazırsanız cevabı vermeye başlıyorum. Burada ilk hamle kale G yedi fedası. Kaleyi korkusuzca feda ediyorsunuz. Şah H yedi oynayamıyor bu arada, fedayı kabul etmek zorunda. Çünkü vezir H beş ile beraber tabii ki dört hamlede mat var. O yüzden şah G yedi ile beraber on hamlede mata devam ediyoruz. Şah G yediden sonra F altı. Kale H altı, kale F altı alırsanız tabii ki vezir F altı ile beraber şah burada sıkışacak ve yavaş yavaş mat olacak zaten. O yüzden burada artık şahın gideceği varyantlara bakmak lazım. En kolayıyla şah H sekiz ile başlayalım. Tabii ki şah H altı gitti ve on bir, on, dokuz, sekiz hamlede mata doğru devam ediyor Anish Giri ama şah H sekize bakalım burada nasıl bir şey olurdu. Tabii ki çok kolay bir vezir H beş. Şahın gidebileceği tek bir yer var. Şah burada G sekize gittikten sonra vezir G altı, şah H sekize de vezir G yedi ile mat olurdu. Tabii ki şahı H sekize kaçmak zorunda değilsiniz. Şah G sekize de gidebilir ve şah G sekize gittikten sonra da güzel bir feda. Fil H yedi var. Şah buraya kaçamıyor artık. Ya almak zorundasınız ki alırsanız vezir H beş, şah G sekiz yine aynı hesapta mat oluyorsunuz. Ve bu olmayacağı için tabii ki de birazcık daha uzatacağınız şah H sekize bakmak lazım. Ona at G altı var. At G altıdan sonra şah burada H yediye gitti. Vezir H beş şah, şah G sekize at E yedi mat oluyor. Muhteşem. O yüzden F altıdan sonra dedi ki daha zorlayıcı bir şey bulmam lazım ve Anish Giri şah H altı kaçtı. Şah H altıdan sonra at G dört şah çekiliyor. Tabii ki veziri burada feda etmek istemiyorsunuz. Vezir feda etseniz de yine artık hızlıca mata gidecek zaten ama burada şah kaçabilir. Şah H beş ya da G beşe kaçabilir ve şah G beşe kaçıyor. Aynı hesap Ama muhteşem bir vezir fedası var. Vezir F beş oynuyor ve vezir F beşten sonra burada at F beş ile birlikte ancak mattan kaçabiliyorsunuz. Ona da kale F beş var. G dördü alamıyorsunuz. H üç mat oluyor ve kale burada fil tarafından tutulduğu için piyonla mat var. O yüzden burada mecburen kaçmanız lazım. Şahın kaçacak artık bir yeri kalmadı. Şah G altıya kaçacak. Ona da hemen kale E beş oynuyor. Şahın gidebilecek hiçbir yeri kalmadı. Mecburen F yediye gidecek ama burada oyunu terk etti Anish Giri. Devam etseydi burada beş hamlede mat kaldı artık. Yavaş yavaş iniyoruz demiştik. on bir, on, dokuz, sekiz ve beş hamlede mata çıkıyor şu an. Şah F yedi, kale E yedi burada. Şah mecburen G sekize gidecek ve burada at H altı ve sonrasında şah E sekizden sonra kale H yedinin mat olduğunu görüyoruz. Yani muhteşem bir hesap. Kale fedasıyla başladı. Devamında yani vezir fedası da zorunlu hale geldi ve sonrasında da en son bu matı yaptı. Tabii ki ben bu matı bir kez daha göstermek istiyorum. Neler oldu? Farklı varyanta girmeden hemen bakalım. Şimdi kale C sekizden sonra kale G yedi şah. Şahla aldı. F altı. Şah yürümeye başladı H altıya. At G dört şah. Şah G beşe gitti. Artık burada saklanabilirim diyor belki de. Vezir F beş. Yapacak bir şeyiniz yok. Almak zorundasınız. Vezir fedasını kabul ettiniz. Kaleyle aldı. Şah G altıya açarak şah var burada. Ve devamında şah F yedi, kale E yedi ve sonrasında da tabii ki at H altı, sonrasında kale H yedi mat oluyor. Tabii ki diyeceksiniz on bir hamlede mat olmadı. Burada şöyle bir hata var tabii ki. Kale C iki önüne kapatabilirdi. Onu alacaktınız. Vezir D üç kapatacaktı. Onu alacaktınız. Şimdi aynı şekilde burada tabii ki mata çıkmış olacaktı bu varyant. Ama muhteşem bir hesap olduğunu söyleyebilirim. Duda'ya buradan bir kez daha tebrikler. Yani bugün satranç aşkımızı bir kez daha alevlendirdi. Böyle bir büyük ustanın da bu hesabı saniyeler içinde doksan saniyede sadece hepsini yapması harika hissettirdi gerçekten. Umarım keyif almışsınızdır. Bir buçuk dakikalık hesabı ben altı dakikada anlattım. Ama Duda'ya tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Böyle bir videoyu da bize e, yani çekmemizi sağladığı için. Sabo Satranç kanalına abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı gelebilsin ve beni ana sayfada daha fazla görün. Tabii ki bireysel kanalım, buranın da yüz bin olmasını istiyorum. O yüzden sizler beni tanıyorsanız bir aboneliğinizi alırım. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.